Evet arkadaşlar, Part 2 videomuza hoş geldiniz. Neyin Part 2'siydi? Balatalarımızı değiştirmek istemiştik. Sökmüştük fakat değiştirmemiştik. Henüz balatalarımız gelmemişti. Bugün balatalarımız, yani dün geldi, bugün değiştirdik. Çok da güzel oldu. Ama söktüğümde hakikaten şaşkınlık içinde kaldım balataları. Yani dün sökmüştüm ama yani bir önceki gün sadece hani yuvadan kaliperi falan sökmüştüm. Balataları çıkartmamıştım komple. Bugün yenilerini takmak için çıkarttığımda böyle acayip bir manzarayla karşılaştım. Resmen balatalar yok. Yani balata yok. Daha önce balata olduğuna hiçbir kanıt yok. Ve metali de aşındırmışım resmen. Diski falan yemişim yani. Bir iz yapmış resmen. Siz olun, bu kadar beklemeyin. Yani ben hissetmedim açıkçası. Birkaç gündür ses geliyordu. Sökeyim dedim. Bayağı bir dayanmış balatalar. Demek ki içler acısı bir durumdaydı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar biraz daha genişletelim bu balata değiştirme mevzusunu. Önce nasıl değiştirdik, ne yaptık, nasıl sökülüyor, onunla ilgili küçük bir video var. Onu seyredelim. Evet arkadaşlar, balata değişimimizi bugün yaptık. Balatalarımız şöyle gözükecektir. Berbat halde, hatta diski sıyırmış. Neredeyse altındaki metal çıkmış, gıyır gıyır ediyordu. Bir anda nasıl bu hale geldi onu da anlamadım. Balatalarımızı değiştirdik. Nasıl yaptık? Şuradan balatalarımızı görebiliriz arkadaşlar. Bunlar yeni balatalarımız. Etli etli orada göreceksiniz zaten. Bunu sökerken ne yaptık arkadaşlar? Önce bu egzozumuzu aldık. Egzozumuz çünkü şurada bir somunumuz var. Buraya cırcırımız girmedi, anahtarımız, lokma takımımız girmedi. Rahat çalışamadık. Bunu hemen şuradan boğazındaki ve şu destek aldığı bir yer daha var gövdeden. İki vidayı alarak aldık aşağıya. Daha sonra hemen buradan bir somunumuzu söktük. Diğerini de buradan söktük. Komple kaliperimizi aldık. Kaliperimizi alınca zaten balatalar sarktı, düştü. Bir tek bu şurada bir vidası var. Gördüğünüz yerde bir bağlantısı var. Başka bir bağlantısı yok. İçeride dayanıyor balatalar diğer tarafa. Bir metal desteğe. Sonra da bunu aldık. Balatalarımızı aldık. Daha sonra arkadaşlar hiçbir sıvısıyla, şununla, bununla, hidroliyle falan hiçbir işiniz yok. Yani kafa karıştıracak da hiçbir şey yok aslında. Dediğim gibi bir burada bir şurada somun var. Bunları söküp kaliperi alıyoruz. Daha sonra şunu söküp balatalarımızı çıkartıyoruz. Balatalarımızı aynı şekilde altta bacaklar var. Oraya oturtturup Yine diski tabii bunu yaparken pistonumuzu geri itiyoruz. Bir tornavida vasıtasıyla vesaire böyle yavaş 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 kanıta kanıta pistonumuzu geri itelim ki etli balatalarımızı yerine takabilelim. Daha sonra takıyoruz. Güzelce de vidalarımızı sıkıyoruz. Güzel bir cırcır işte lokma rahat çalışabileceğimiz bir alet sayesinde sıkıyoruz. Daha sonra işimiz bitiyor. Bugün de kullandım motoru. Gayet de güzeldi. Biraz böyle bir hafif daha oturması gerekiyor tabii balatanın, birkaç gün geçmesi gerekiyor üstünden ama hani aa durmuyor bu bilmem ne falan gibi bir şey yoktu. Gayet güzel çalışıyor balatalarımız. Evet arkadaşlar, videomuzu seyrettik, geri geldik. Ne yapacağız şimdi, balatalarımıza bir bakacağız. Tabii siz oradan ne kadar görebileceksiniz bunu emin değilim ama şöyle parlasın diye yüzeyinde göstereyim. Resmen şurada metali taşlamışız gibi bir iz var. Altlarda yine öyle. Diğeri de yine öyle. Şimdi balatalarımızı söktük arkadaşlar. Şimdi balata, fren balatasını bittiğini nereden anlarız? Şimdi genelde en belirgin şekli kıyır kıyır kıyır, aynı arabadaki sistem gibi balatamız ses yapar. Zaten gözümüzle kontrol ettiğimizde de ne kadar eti kalmış, ne olmuş, balatanın durumu nedir hafiften anlayabiliriz. <clears throat> Balatamız ya da işte frenlerimiz artık eskisi gibi değildir veya birden kapıyordur gibi değişik, yani değiştiğini anlarsınız. Toprak yolda hemen kaymaya başlar, çabuk tutar arka lastik ya da işte ön lastik gibi. Genelde de balata değişim videolarında hep ön balatayı sökerler. Çünkü ön balatayı sökmek daha kolaydır arkadaşlar. Arka balatada işte önünde videoda gördüğünüz egzoz var. Egzozu söktük falan yaptık filan yaptık. Biraz daha arka tarafı yağlı, biraz daha hem pis iştir hem de bir tık daha meşakkatlidir arka balatayı sökmek. Balatanızı söktükten sonra arkadaşlar aynı şekilde, hatta hiç yeni balatayı elinize alın, öyle sökün. Aynı şekilde yerleştiriyorsunuz. Şuradan zaten bir pim geçiyor. Onu da gördünüz. Pime geçirdikten sonra bu tarafta takılan girilen bir yer yok. Orada metal bacaklar var. Üzerine oturtturup pimlerini, somunlarını geri takıp sıkıyorsunuz. Happy topu iki tane somun, bir tane de pimi var. Atla deve değil. Ne diyoruz? Eliniz anahtar tutsun. Hem daha zevk alacaksınız bindiğiniz motordan hem de aletinizi tanıyacaksınız arkadaşlar. Yani ne kadar bakım isteyen bir alet olursa, yani ne kadar bozulursa o kadar şey olur, tanırsınız. Mesela şimdi yurt dışında da uzun yıllar yaşadığım için ben oradan biliyorum. Dişle ilgili Türkiye bir numaradır. Yani sağlık seyahatinde Türkiye dişte bir numaradır. Niye? Çünkü biz dişlerini fırçalayan bir nesil değiliz. Diş fırçasını çok fazla kullanan bir millet değiliz. Çürük dişlerimiz, ağzımız bozuk. O yüzden de dişçilerimiz tecrübe yapa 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 öğrene öğrene bu işi tam teşekküllü hale getirmişler kendilerini ki yurt dışından bile Diş için sağlık turizmi diye bir şey var Türkiye'ye. Yani arkadaşlar bir yeri bozuldu diye üzülmeyin motorunuzun. Orasını tamir ederken motorunuzu daha iyi tanıyacaksınız. Daha iyi tanıyacaksınız ve bu hoşunuza gitmeye başlayacak. Söküp takmak da hoşunuza gitmeye başlayacak. Hani bir ses geldiğinde, bir şey olduğunuzda da bir fikriniz olacak. Şimdi fren balatalarımızı yeniledik. Fren balatalarımız birkaç gün tutmayacak. Yani tutmayacak derken tam performanslı bir şekilde olmayacak. Önce biraz disk onu bir harmanlaması lazım. Biraz sıyırması lazım ki diske tam otursun. Çünkü diskimizi değiştirmedik. Onun illaki bir şekli, bir yataylığı, bir büyüklüğü, bir şeyi oldu yani. Balatalarımız yaklaşık şöyle bir iki hafta kullandıktan sonra, ki ben bugün kullandım, gayet de güzeldi. Kullandıktan sonra tam artık böyle tak diye elimizi frene vurduğu zaman anlık tepkileri alacağız arka balatamızdan. Şimdi <clears throat> şunu da eklemek istiyorum ben. Balata seçiminde diğer videoda da söylemiştik. İşte sinterli, sintersiz, yarı sinterli vesaire. Arkadaşlar eğer diskinizi değiştirmek istemiyor iseniz, diskinizi atıyorum bir sezon daha gitsin bana da öyle değiştiririm diyor iseniz, tam sinterli çok iyi bir balata almayın. Çünkü bu kolay kolay aşınmayacaktır aldığınız balata. Bu da diske uyum çok geç sağlayacaktır anlamına gelir. O yüzden organik bir balata seçerseniz, organik dedikleri çok yumuşak olan balatadan seçerseniz, hafif bakır kaplı, o hemen diskinize uyum sağlayacaktır. Çok daha çabuk bitecektir. Belki öbürü atıyorum 5000 10.000 kilometre gidecekse bu 1000-2000 kilometre gidecek ama sezonu size çıkartacaktır. Daha sonra diskinizle beraber çok daha iyi bir balata takıp yolunuza devam edebilirsiniz. Fren balatası mühim bir mesele arkadaşlar. Fren balatasını ihmal etmemek gerekiyor. İşte yürüyen birkaç organını, işte direksiyon, işte burçlarımız, millerimiz, işte bilyalarımız, yani tıkırtı tukurtu ses geldiğinde, dağılmaya yüz tuttuğunda bunların acilen değişmesi gereken, yolda başımıza büyük işler açmadan hemen <clears throat> halletmemiz gereken işler. Biz ne yaptık? Fren balatamızı kendimiz değiştirdik. Hem keyif aldık hem motorumuzun işte parçalarını öğrendik vesaire. Bunları da yaparken arkadaşlar somunları söküp takarken illaki bir elden geçirin. Böyle bir WD-40 sıkın, ne bileyim bir yüzeylerini temizleyin geri takarken vesaire. Daha sonra sökerken de size büyük kolaylık olacaktır. Evet, bir başka videomuzda tekrar buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.